Hey guys, yeni videoma hoş geldiniz. Sizlere bir sözüm vardı geçtiğimiz videoda. Hayatımda olan birçok değişiklik vardı ve bu değişikliklerden sizlere bahsetmek istiyordum. Ki bu değişiklikler bu kanalı da çok ilgilendiren şeyler olduğu için burada söz etmek istiyorum. Bu videonun konusu da bu değişikliklerden bir tanesiyle alakalı. Yani online eğitim benim için artık bitti ve yüz yüze eğitime geri dönüyoruz. Üniversiteye geri dönüyoruz. Korona başladığından bu yana, yani yaklaşık bir iki yıldır ilk defa yüz yüze bir derse gireceğim yarın sabah. Ve bununla ilgili sizlere anlatmak istediğim şeyler var. Ancak önce intro bir gelsin. Şimdi çok fazla değişiklik var demiştim. Bu değişiklikleri sizlere birazcık saymak istiyorum. Neden? Bu saydığım değişiklikleri çünkü kanalımda video olarak da ilerleyen zamanlarda parça parça izleyeceksiniz. Bir kısmını sayamıyorum bile değişikliklerin çünkü bazıları da sürpriz olsun istiyorum ama bu kanaldaki ilk değişiklikle başlayalım istiyorum. O da gözlüklerimin değişmesi. Böyle çok daha iyi oldu. <clears throat> Şimdi Temmuz ayından bu yana hiç video yayınlamadım neredeyse. Bir sürü video çektim, başkaları için videolar çektim, editledim ancak kendi kanalım için pek de bir şey yapamadım. Sadece tek bir video paylaştım. Orada da arkadaşlarımla dışarı çıkıp biraz oyun oynamak, incir altında bir oyun oynadık dışarıda mesafeli bir şekilde bir sosyalleşmeye çalışmıştık. Bunu sizlere yansıtmaya çalıştım. Bunun dışında Temmuz'dan, Haziran'dan bu yana hatta birçok şey değişti hayatımda. Bunlardan bir tanesi işte gözlüklerim. Numaraları değişmese de gözlük çerçevemi ne yazık ki kırdığım için değiştirmek zorunda kaldım. Tabii bu çok küçük bir değişim ama yine de sizlerle bunu paylaşmak istedim. Bir sürü seyahat ettim, bir sürü farklı şehirde bulundum. Ve bulunduğum şehirlerle ilgili kısa kısa vloglar gelmeye devam edecek. Zaten kanalımda farkındaysanız sadece İngilizce öğrenme üzerine videolar yok. Seyahat etmekte ve kamp yapmakta bir de One Wheel kanalımdaki videoların çoğunluğunu oluşturuyor. O yüzden de seyahatlerimle ilgili videoları yakın zamanda burada göreceksiniz. Hatta daha önceki senelerdeki gezilerimden kalan ve hala yayınlayamadığım bazı videolar vardı. Onları da burada paylaşmak isteyeceğim. Çünkü elimin altında eskidi gitti o videolar. Ancak sizlerle zaten video çekerken bunu kanalımdaki takipçilerle paylaşmak için de yapıyorum bir yerde. Hem kendi anılarımı biriktirmiş oluyorum hem de sizlere bir şeyler yansıtmış oluyorum. Gözlüğümün ve seyahatin dışında yeni olan şeylerden bir tanesi de artık bir dövmem var. Şu anda sizlere bunu gösteremiyorum ancak videoda ilerleyen günlerde ki yeni videomda bunu görebileceksiniz. Dövme yaptırma serüvenimle ilgili detayları bulacaksınız. Bir diğer yenilikse sizlere bugün küçükçe bahsedeceğim. Bir diğer yenilikse yeni bir kanal açıyoruz. Ben açıyoruz diyorum çünkü kardeşimle beraber. Hatta açtık biz bunu. Denemelerini şu anda yapıyoruz. Bir şeyler paylaşıp İstatistikleri takip ediyoruz, ölçüyoruz. Bu kanalın da ne olduğu ile ilgili çok detaylı bir video yakın zamanda sizlerle beraber olacak. Hep böyle ufak ufak bahsediyorum bunlardan. İçini çok fazla açmıyorum biliyorum ama yakın zamanda benim de içinde olduğum yeni bir kanaldan haberdar olacaksınız. Bunun dışında arka planda belki diğer videolardan hatırlarsanız One Wheel vardı. Tek tekerli kaykayım. Tek tekerli kaykayım. Onunla ilgili de bazı gelişmeler var. Gördüğünüz gibi arkamda değil. Bunun da videosu yakın zamanda sizlerle olacak. Bunların hepsini sizlere anlatmak için sabırsızlanıyorum. Ancak sabırsızlandığım başka bir konu var. O da işte bu videonun konusu. Okula geri dönüyorum. Yüz yüze eğitime başlıyoruz okulda. Önümüzdeki 6 ay boyunca bir fiil sınıfta ders anlatıyor olacağız. Hatta yarın sabah 3 saat dersim var. Bunun bir heyecanı var. Ancak beni heyecanlandıran diğer şeylerden bir tanesi de çok güzel iki tane oda arkadaşım olması. Bunlardan bir tanesi bir önceki videomda da beraber oyun oynadığımız ve oyunun galibi Bailey.
And keep my vocabulary notebook. And then also reading, I had to.
Amerika'dan gelen ve bizimle çalışan bir hoca. Bir diğeri de yine Amerika'dan, Kaliforniya'dan gelen Courtney.
Again, I had to chuckle. I had to laugh at myself. And that's another thing. We make the mistakes, but you have to laugh when you make a really, really big mistake like that because
O da artık benim oda arkadaşım. Bunları size heyecanla anlatıyorum çünkü biz hemen hemen bir haftadır aynı ofiste çalışıyoruz ve dille ilgili, dil öğrenmekle ilgili birçok şey konuştuk, birçok şey paylaştık. Farklı ülkelerden hocalarla oturup bu şekilde çalışmayı çok seviyorum. Çünkü herkesin birbirine öğretebileceği, birbirinden öğrenebileceği şeyler var. Yani yeni oda arkadaşlarım Courtney ve Bailey de İngilizce dışında farklı diller üzerine de odaklanıyorlar. Ve bununla ilgili çok güzel iki tane video hazırladık onlarla. Tamamen İngilizce çekilmiş videolar. Ben de bunları İngilizce sunacağım. Onlarla bir röportaj yaptım. İlerleyen zamanlarda çok fazla arayı açmadan, hatta önümüzdeki hafta belki de bunlardan bir tanesini sizlerle paylaşacağım. Arda arda bunları paylaşmayı düşünüyorum. Bir sonraki haftada bir hafta Courtney, bir hafta Bailey'i paylaşmış olacağım büyük ihtimalle. Bunun dışında yani bu kanalda birazcık benim görüşüm dışında da farklı hocaların, farklı ülkelerden gelen hocaların dil öğrenmeye dair yaklaşımları, kendi tecrübelerinin sizlere örnek olmasını istiyorum. O yüzden de güzel uzun röportajlar yaptım. Yaklaşık 20'şer dakikalık röportajlar oldu bunlar ve bunları sizlerle seve seve paylaşacağım arkadaşlar. Zaten bu kanalın amacı da bu. Dil öğrenmeyle ilgili derin bir algı kazanmak. Gelelim o zaman bu videonun konusuna. Evet, bir haftadır okula geri döndük ama öğrencilerimiz yoktu. Bizde iki kur arasında bir tatil var bir haftalık.
Ve biz tabii ki derse, sınıfa girmedik. Ancak ne yaptık? Bu yeni başlayacak olan kurun yaklaşık olarak 3 ay sürecek. Kurun hazırlıklarını yapıyorduk. Şimdi yarın da yeni öğrencilerimle tanışacağım. 2 yılın ardından ilk defa öğrencilerimle yüz yüze tanışacağız bakalım. Bilmiyorum nasıl olacak. Bununla ilgili kaygılarım da çok fazla. Çünkü şu anda hala korona geçmiş değil. Yani hala virüs yayılmaya devam ediyor. Hala bundan dolayı hastalanan, okullarda hastalanan veya bu sebepten dolayı hayatını kaybeden insanlar varken okula geri dönmek, yüz yüze eğitime geri dönmek birazcık üzüyor beni. Ama bunun yanında bir yerde de yeniden öğrencilerle anında ders işleyebilmenin de heyecanını bir yerde yaşıyorum. Çünkü sınıfta anlatmakla online olarak ders anlatmak tamamıyla birbirlerinden farklı şeyler. Ben ikisini de iyi yaptığımı düşünüyorum. Yani online'da da iyi olduğumu düşünüyordum. Yüz yüzede de iyi olduğumu düşünüyordum. Çünkü elimin altında kullanabileceğim araçlarım mevcuttu. Yüz yüze eğitim tamamdı. Yani korona yokken yüz yüze eğitim çok güzeldi. Pandemi sürecinde de evden online olarak ders anlatmakta etkili olduğumu düşünüyorum. Çünkü elimin altındaki bu araç gereçlerim bana yardımcı oluyordu. Ancak yarın için beni kaygılandıran, yani pandemi esnasında yüz yüze eğitime geçtiğimde ne yapacağım konusunda bir fikir sahibi değilim. Beni korkutan noktalardan bir tanesi de ve en önemlisi, biz bir dili, bir aracı öğretmeye çalışıyoruz. Bunu öğretirken de ister istemez etkileşim kurulması gerekiyor. Şimdi sınıfta mesela bir ders planı hazırlarken şöyle yapıyorduk. Diyelim ki bir tane okuma dersim var ve bu okuma dersim boyunca 6 tane farklı alıştırmayı planlamışım ben. Bu alıştırmalara farklı süreler koyuyorsun. İşte ilk giriş kısmı 5 dakika, daha sonraki 10 dakika boyunca işte warm-up soruları soracağım. Daha sonra parçayı okuyacağız. Parça bittikten sonra parça okumadan belki bir vocab olacak. Yani kelimelere bakacağız gibi ders planlıyorsun. Her bir aşamanın, her bir aktivitenin de bir amacı var. Çok güzel ama üçüncü olarak da planlarken şunu hep yapıyordum. Diyelim ki kelime alıştırması. Bu kelime alıştırması kimler arasında olacak? Yani öğrenci öğrenci arasında yapılacak bir etkinlik mi? Yani ben dışarıda sadece gözlemci olacağım, öğrenciler mi konuşacak? Yoksa öğrenciler benimle etkileşime mi geçecekler? Yoksa sadece ben anlatacağım, öğrenci dinleyecek mi? Bu gibi şeylere ders planlarken karar veriyorduk. Şimdi beni kaygılandıran nokta da bu. İletişim gerektiren, ister istemez temas gerektiren bir sınıf ortamında mesafeli, temassız, tamamen maskeli bir şekilde nasıl ders yapabiliriz? İngilizce dersi daha önce alan varsa şunu biliyordur. İşte grup çalışmaları yapılır ya da ikili pair work dediğimiz iki kişi yan yana gelip konuşma yapabilir. Tahtaya çıkıp tüm sınıfa sunum yapılabilir. Ders içerisinde aktif olarak işte dinleme becerisinden okuma becerisine, oradan konuşma becerisine, oradan dil bilgisinden telaffuza, telaffuzdan kelimeye gibi çok fazla yön değiştirdiğimiz bir şekilde dersin işlendiğini duymuş olabilirsiniz ya da kendiniz deneyimlemiş olabilirsiniz. Yani sadece sınıf içerisinde İngilizce öğretirken sadece işte bir tane alıştırma kitabından grammar soruları çözmüyoruz, dil bilgisi soruları çözmüyorduk.
Şimdi ben bir yerde yüz yüze eğitimde bunun elimden alınmış olduğunu hissediyorum. Ve şu anda bunu sizlere aktarmak istiyorum birazcık. Yani acaba nasıl olacak? Online'dayken bunu kısmen yapabiliyorduk. Yüz yüzeyken zaten hep yapıyorduk. Online'a geçtiğimizde sınıf ortamı olmasa bile Microsoft Teams kullanıyorduk biz veya buna benzer araçlar sayesinde online olarak da olsa farklı odalara ayırıp öğrencileri onların birbirleriyle konuşmasına, benimle konuşmasına, yani sürekli olarak bir beni duymaları, benim onları duymalarım gibi gibi durumlara maruz kalabiliyorduk. Ancak şimdi sınıfta bunu nasıl yapacağım konusunda hiçbir fikrim yok ve kendimi bu konuda birazcık güçsüz hissediyorum doğruyu söylemek gerekirse. Korona öncesinde gayet iyiydi her şey veya online'da gayet iyiydi her şey. Çünkü daha önce bunları yapmıştım. Yaptığım için becerilerimin farkındaydım. Kullanabileceğim araçların farkındaydım. Ancak sınıfta maskeli olarak daha önce hiç ders anlatmadım ve bunun kaygısını yaşıyorum. İnterneti birazcık araştırdığımda bulduğum bazı tavsiyeler var. İnsanların bunu nasıl yaptıklarıyla ilgili. Yine de benim öngöremediğim şeyler var. Geçen hafta işte kampüste eski öğrencilerim, 2 sene, 3 sene önceki öğrencilerimi gördüğümde onlara şunu sordum. Engin ve Burak, onları görmüştüm ve sorduğumda yani maskeli ders işlemek nasıl oluyor sizin için? Mesela öğrencilerimden şöyle bir yorum aldım. Sürekli maskeyle nefes almak zorunda oldukları için sınıfta uykularının geldiğini söylediler. Arka sıralarındaki kızın korona olması nedeniyle işte geçtiğimiz haftalarda <clears throat> derslere kaygıyla, çok fazla kaygıyla derslere geldiklerini söylediler. Bu gibi noktalar kafamı kurcalıyor, düşündürüyor beni. Ama ne yapacağız? Durum böyle, yüz yüzeye geçiyoruz. Elbet bir yolunu bulacağız. Elbet en güvenli şekilde ve en etkili şekilde İngilizce öğretmeye devam edeceğim. Bunu yaparken de tabii ki dedim ya, olabildiğince interneti tarayıp, makaleleri tarayıp bir şeylerle yola çıkmaya çalışıyorum veya iş arkadaşlarıma da biraz güveniyorum. Şimdiden materyal alışverişi yapmaya başladık. Yani şunu yapalım, bunu yapalım gibisinden fikir alışverişi de yapıyoruz. Ortaya güzel şeyler de çıkıyor. Ama birazcık her şey yolda şekillenecek gibi duruyor. Galiba mesleki olarak hemen herkes zorluk çektiği dönemlere denk gelebiliyor. Ancak bunların da çözümlerini de bir şekilde bulabiliyor. Burada yardımlaşmanın ve dayanışmanın çok etkili olabileceğini düşünüyorum. O yüzden bir yerde de sizlere de sormak istiyorum. Sizin şu ana kadarki online eğitim deneyimleriniz neydi? Ya da yüz yüze eğitimleriniz nasıl gidiyordu? Bazı okulların yüz yüzeye geçtiğini, daha sonra yürümediğini görüp online'a geri döndüğünü biliyorum.
Tüm haftayı online'a geri çevirdiklerini biliyorum. Bazı milli eğitimde özellikle korona vakalarının görülmesinden dolayı bazı sınıfların kapatıldığını biliyorum. Dediğim gibi öğrencim Burak ve Engin'den çok farklı bir yorum aldım. İşte maskeyle ders işlemenin nefes almayı zorlaştırdığından dolayı işte o gün 3-5 saat dersin varsa uykularının geldiğini söylediler. Çok hiç düşünmeyeceğim bir noktaydı. Sizin böyle deneyimleriniz neler? Bunları size sormak istiyorum. Çünkü bu deneyimlere ihtiyacım var. Bu deneyimlerin benim öğretme şeklimde de etkisi olacağını düşünüyorum. Lütfen bunları yorum olarak benimle paylaşın. Yorumlara çok sık bakıyorum. Çok sık hızlı cevap vermeye çalışıyorum ve sizin yorumlarınız sayesinde de önümüzdeki 6 ayı daha iyi planlayabileceğimi düşünüyorum. Bu birazcık dertleşme videosu gibi oldu, kusura bakmayın ama hislerimi bir yerde de burada anlatmak istiyorum ve 20 yıl sonra dönüp bu videoya baktığımda korona zamanında nasıl yüz yüze geçmişim, bununla ilgili bir videonun günlük gibi burada kalması da kalacağı fikri de hoşuma gidiyor. <laughs> Evet, yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu dinlediğiniz, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Önümüzdeki video belki dövmemle <laughs> alakalı olacak. Belki yeni oda arkadaşlarımla yaptığım röportajlar olacak ya da One Wheel'ın nereye gittiğiyle ilgili sizlere bilgi vereceğim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Take care. Bye. See you.